Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede bazı araştırmaların bulguları üzerinde durulmuştur. Evet arkadaşlar, birinci cümlemizi inceleyelim. Yapılan çalışmalar özellikle ülkemizde büyük bir kesimin sağlığa ilişkin bilgileri edinmek için medya ve sosyal medyayı kullandığını göstermektedir. Evet, söylenebilir. B seçeneği, ikinci cümlede önceki cümledeki bir durumun sonucuna vurgu yapılmıştır. Evet, bu şekliyle bakıldığı zaman medya ve sosyal medya sağlık profesyonellerine bir açılım sağlamaktadır. Evet, söylenebilir arkadaşlar. Üçüncü cümlede medya yayınlarının sağlık eğitimine katkısı bazı koşullara bağlanmıştır. Doğru kullanıldığı ve yönlendirildiği zaman medyadan yapılan yayınlar halkla etkileşim ve genel sağlık eğitimi açısından önemli bir araçtır demiş. Evet, koşulları ne? Doğru kullanıldığı ve yönlendirildiği zaman. Dolayısıyla söylenebilir. D seçeneği, dördüncü cümlede psikiyatrinin genel amacı hakkında bilgi verilmiştir. Okuyalım. Psikiyatri bu açıdan özel bir önem taşımaktadır. Çünkü birçok psikiyatrik hastalığın toplum tarafından bilinmediği, bilinmediği için de tedaviye ulaşımın zorlaştığı bir gerçektir. Burada genel amacından bahsetmemiş arkadaşlar. Psikiyatrik hastalığın toplum tarafından bilinmediğinden ve tedaviye ulaşımının zorlaştığından bahsetmiş. Bu söylenemez. Doğru yanıt D seçeneğidir.